Oldu. En son Baran olmuş. Yayın geldi mi? Aynen ha, o da var. 16 diyorlar, 14 veriyorlar. 1 diyorlar, 0.60 veriyorlar. Ben de anlamıyorum. I like Super Online geldi diyor. Bir şey diyeyim mi? Super Online'ın tarihini <laughs> biliyor musunuz mu? Super Online'ın tarihini biliyor musunuz mu gençler? Yabancı mı lan şu? IP çakışması ne demek? IP çakışması şu. Şimdi şöyle bir şey var. Şöyle diyeyim, modemi her reset attığınızda Orhan. Söyle Orhan sorunu. Neyi bilemem. Yayın şu an açık mı? Yayın şu an geldi mi? Yayın geldi mi şu an? Yayın geldi mi? Açık yayın, tamam. Özür söylemiştim derken nerede kaldık? Orhan çıkıyor. Yusuf Yerli bay bay diyor. Açık yayın. Ha. Orhan haydi bakayım, bebe uyudu mu? Alsan da böyle yapma. Allah'ını seviyorsan Alsan da ya. Böyle şey çocuk çocuk şeyler yapma ya. Süper Online eskiden Metro'ydu. Yani Metronet'ti. Onu hemen söyleyeyim kısaca. Ve gerçekten çok hızlıydı eskiden. Şimdi biraz daha altyapıyı düzelttiler. Ama altyapısı kötüydü. Metronet yani Süper Online eskiden Metronet'ti ve Metronet altyapısı az bir şey kötüydü ama internet iyiydi. Mesela internet genellikle çok gidip geliyordu. Böyle altyapı sorunları vardı aslında. Altyapı sorunu denemez ama bir de modem arayüzünde falan sıkıntılar çıkarıyordu. Ama artık öyle sıkıntılar yok tabii ki de. Oo, çok güzel madene düştük gençler. Vallahi çok güzel. Harbi diyorum yani. Bu sefer tutturduk arkadaşlar. Güzel. Buradan inşallah güzel bir şey elde ederiz. Şu an lava hiç ihtiyacım yok.
Zula'yı gönder papa. Haydi bakayım pampa. Oh yeah. Redstone'umuz artsın ya. Şöyle. 14 tane altın. 6 tane daha demir. Ve 44 tane de redstone'umuz var. Burayı kaplamakla bitmez burası. Bunun için şöyle yapayım bir. Birden fazla bilgisayar aynı modeme, switch, router bağlı ve ağ kurulumu yapılırken elle yapılandırma yapılmadıysa IP çakışması sorununa neden olur diyor. Unutmayın, IP çakışması sorunu birden fazla bilgisayar aynı ağa bağlıyken olur. Doğru söylüyor Arsendo. Abi Metronet kızlar varken sinir oluyor muydun diyor. Yok. Kızlar varken o zaman öyle bir sıkıntım yoktu. Öyle bir sıkıntı yoktu o zaman yani. Kızlarla alakalı bir sıkıntım yoktu o zamana kadar. Sonradan oldu. Metro net süper. Oo. Oo. Of of, iskelete bak. Ne oğlum iskelet. Abi ben niye hızlı hızlı vuruyorum ki? Of, gazınıza geldim, hızlı hızlı vurdum ya. Bu da kapanmış, dur. Görmem lazım ben o hotbar'ı aşağıdaki, görüyor musunuz? Aşağıda bakın bak. O hotbar'ı görmem lazım. Göremezsem adam gibi oynayamıyorum. Ne iskeletleri öldürürken onun ne zaman açıldığını öğrenmem lazım. Oo. Bu iskeleti. Maden iyiymiş ya. Güzel güzel maden. Ya tam çok fazla acayip bir şekilde büyük değil. Ben çok büyük madeni sevmiyorum da. Güzelmiş yani maden. Harbi iyiymiş maden gençler. Sizin kordonuz üstünde o. Oğuz Sasi'yi biliyor musun? Biliyorum canım, Oğuz Sasi'yi bilirim. İyi. Oğuz Sasi'yi bilirim. Oğuz Sasi iyidir. Oğuz Sasi'yi severim. Çoğu kişi onun değerini bilemedi açıkçası. Adam herkesi kendine çekmek için, çoğu kişiyi eğlendirmek için şizofrenlik de yapsa herkes onu küçük duruma düşürmek için uğraştı. Ananı. Lanet olsun. Ha, şurada su var. Şurada su var. Ha, tamamdır. Yuppi, tamam. Kapatayım, uğraşamayayım. Lan ne oluyor oğlum? Lan lan. Ölme ölme. Ölme anam. Hım.
Normal modda şimdiye kadar ölmemiz gerekmiyor muydu? Bak normal modda. Ne diyor? Sana bir kod vereceğim. Oyuna bak, kodu yapıştıracağım, tamam mı diyor. Ne kodu? Al sen de. Yusuf sen niye konuşmuyorsun hiç ya? Yayında olarak gözüküyorsun ama. Oh, lapis bulduk sonunda gençler. Güzel güzel. Artık şey sıkıntısı çekmeyeceğiz level basarken. Çok ilerlemek istemiyorum şu an. Oo, bayağı büyükmüş maden. Harbi ciddi ciddi büyükmüş. Sevdim ben madeni. İlerleyeceğiz, ilerleyeceğiz, ilerleyeceğiz. Her türlü ilerleyeceğiz. Şu demiri de alayım. Şu an chat'e bakamıyorum. Hemen bakacağım bir dakika. Evet, baktım. Ne diyor? Abi adamın yaşı 30'larda sırf follow kasmak için MC çözmeye çalışıyor. Yok amına. Follow'uma bak. Ben de streamer'ım diyor. Follow'un kaç senin göremiyorum. Dur bakayım. Kaç oğlum senin follower'ın? Eski yayınlarına. Şimdi benim internet kötü. Seni takip ediyorum hadi. Hadi bir follow da benden olun hadi. Hadi. Ben de eski yayınlarımdan 500 izlenme aldım. Çok fazla öyle 3 kişi falan takip etmişti. Çünkü eski yayınlarım kötü. Çok küçükken yayın yapıyordum. Eskiden iyi. <laughs> Daha bilmiyordum tabii de. O da ayrı bir konu. Yayın nedir onu bile bilmiyordum. Böyle bir denemek amaçlı yapıyordum böyle. Alright. Zombi amcalar geliyor gençler.
Güzel güzel güzel. Dur bak burada takılırız makılırız düşeriz. Son derece güvenlik önemlidir. Güvenlik çok önemli. Daha takılırız makılırız. Ananı sikeyim bak. Bundan bahsediyordum daha yeni. Koş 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 koş. Ha. Su candır. Tabii candır. Lan su. Oraya da gidebileceğiz aslında. Report eyvallah kardeşim. Ne reportu? Yok ya, bilerek. Baktım yayınların güzel diyorsun ya. Alsendo Yusuf yerle bir report benden diyor. Ah. Alsendo yine bir işlerin peşinde. Ben de anlamadım. Dur bakalım. Neler çıkacak kim bilir. Oğlum bu işin içinden ne çıkacak? Elmas buldum. Vallahi elmas buldum. Güzel. 2 tane daha elmas. Kaç tane elmasımız oldu? 2. Evde de 7 vardı. 9 tane falan. Ama hala az ya. Harbi az. Doktor 272 takip ettiğin için teşekkürler. Şöyle bir bakayım bir. Şunu alalım. Bundan sonra full madende devam edelim. Ya full dedim. Biraz madende oyalanacağız. Çünkü azaldı ya şeylerimiz. Madenlerimiz azaldı. Şuraya güvenemiyorum ya. Full mü kapatsam anasını satayım. Kapa full. Lava ihtiyacım yok şu anda zaten. Lav zaten her yerde var. Bir yerden zombiler dalacak ama neyse. Yanıma bir şey olmuş. Nerede bu ne ya? At bunu. Boş yere kalabalık yapmayalım. Bu kırılır mırılır. Yani azalır bunun şeyi falan. Bununla birleştirir. Bakayım chat ne durumda?
Kardeşim diyor. Abi senle ile 4'e ne seni 3 ile 4'e kadar challenge'ı davet ediyorum. Yap gören bir abi diyor. Öldür de kızlardan nefret etme davanda bir yardımcı diyor. Yusuf yerli okul var diyor. Evet, okul var. Abinin yarın atölye dersi var. Aynen, benim yarın atölye dersim var valla. Ben eve geldim yatmak istiyorum. Yani direkt yatmak istiyorum. Şimdi 220 voltla uğraşacağımız için. Oğlum daha bizim sınıfta hiç kimse şey almamış. Alet edevat almamış. Ben aldım ilk. İlk ben alet edevatı ben aldım. Almış adamlar kullanmıyor. Almış ama kullanmamışlar. Yani hiç şey yapmamışlar. Yani güya aldım yani. Olay o. Hoca da şey yaptı zaten. Bir dakika, ben dediğim gibi yine güvenmiyorum. Çok gitmek istersem o tarafa yandan giderim anasını satayım. Dediğim gibi. Şuradan giderim çok şey yapmak istiyorsam. Böyle iyi. Aha. Mal, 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 mal. Burada lav var. Tam lavın dibine koyulur mu ya? Değil mi? Al sen de o. Lavın dibine elmas mı koyulur ya? Dur, etrafını kazacağım. Bakacağım. Uf, elmasın dibine vurmuşuz. Harbi söylüyorum, elmasın dibine vurmuşuz. Oo, güzel güzel. Güzel güzel. Of, 8 tane. Kaç tane var? 7, 8, 8, 16, 15 tane oldu. Premium çekilişi yok. Yasar Kurka. Premium çekilişi yok. <laughs> Yasar Kurak premium çekilişi yok. Ben tekrar söyleyeyim de şey olmaz. Ben zaten premium çekilişini Creeper böyle öldürülür gençler. <laughs> Yaşam dersi. Oo. Buna direkt gümledi. Direkt lavlara. Ha ne oldu lan? Gel gel hadi gel gel. Acıdım sana gel. Yan lan. Öldükten sonra yandı zombi. Gençler olaya gel. Öldükten sonra zombi yanıyor. Artık Minecraft'ta her şey olabilir diyorum gençler. <laughs> Ah. Evet ne ah çektim be. Ulan değerimi bilen lan. Yarın okulum var, size yayın yapıyorum. <laughs> Neymişim ben be. Bakın baltayla tek atacağım. Oyunda artık baltalar daha önemli. Bakıyorum. Yasar Kurak takip ettiğin için teşekkürler, çok sağ ol. Dur bir dakika. Ekranım bir şey olmuş benim de. Ziya 999.999. Sana bir soru bir alsana kaç milyon troller? 999.999. Bana da öyle geliyor. Sana bir soru biliyorsunuz. Premium içinde sohbet için çekiyor diyor. Arkadaşlar ben birazdan kapatacağım yayını, onu da söylüyorum. Kaç saat? 17 dakika. 17 dakika olmuş. Biraz şey yapalım. Kapanış yapıp şey yapalım. Kapatalım. Geç oldu zaten. Kaç oldu saat? Oo, 11.30 oluyor gençler. 11.30'da yayını kapatıyorum. Ya da biraz daha önce de olabilir. Tamam. Yine aynı buradan devam ederiz bir sonraki yayında, olur mu? Bir 10 dakika içinde kapatacağım yayını. Yayını bölüm bölüm yaptık ama ne yapalım? Var olsun. Ne yapalım? Aniden yayın gitti ne? Yani yapabileceğim bir şey yok. Arkadaşlar bir bilginiz var mı ya? Twitch'ten mesela bir mesaj geldiğinde ben ding diye öyle bir ses duymak istiyorum. Öyle bir olay var mı Twitch'te? Hı? Biri mesaj attığı zaman görmek istiyorum. Yani duymak istiyorum sesini var da. Ona göre ben şey bakayım chat'e. Öyle bir şey varsa çok güzel olurdu ya. Çünkü her zaman bakamıyorum ya. Bakıyorum yazmış adam gitmiş böyle hiç cevap alamamış falan diye. Eskiden mesela yayında öyle çok adam kaybettim ben.
Oho. Şeyim bitti lan. Ya hiç biraz burada hile kullanacağım arkadaşlar. Ya hile dediğim 2.64'lük torç ya, bir şey olmaz. Şimdiye kadar topladıklarımı sayın lütfen. Hile olarak görmeyelim. O kadar konuştuk, sohbeti sayın. Hı. Oo gençler. Sınırları zorluyor. Ya suya şöyle yapsam daha güzel olacak. Dur şimdi chat'e bakamadım ya. Yazmışsın, bir şeyler yazdığın zaman göremedim. Bir dakika bakıyorum. Burada yayında 30 saniye, 30 ile 45 saniye arası bir gecikme var. Onu da bilin. Tamam. Yani ona göre attığınız mesajı hemen göremiyorum ya. Ay görüyorum ama cevap verirken bir dakika, yani aradan bir dakika geçebilir. Tamam. Kendine iyi bak. Hadi gençlik bay bay diyor. Yusuf haydi bay bay. Benim de var zaten, ben de atacağım şimdi. Ben sana 900 civarı soru soruyorum, 20 tane cevap. Kötüsün diyor. Hasan da çok saçma şeyler yapma da. Allah rızası için ya. Biraz saçmalıyorum bazı şeylerde. Onun için cevaplamıyorum. Bay bay diyene kadar gitmeyeceğim. Bay bay. Yusuf. <laughs> Bakalım kaç saniye sonra. <laughs> Bay bay Yusuf. Tamamdır gençler. Şöyle yapalım biz en iyisi. Tamam. Ekranda böyle geldi. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük yayınımız bu kadar da uzatmanın bir alemi yok. Yarın benim erkenden okula gitmem gerekiyor falan filan. Uzatmaya hiçbir alemi yok. Dediğim gibi ben şöyle bir gideyim. Tamam, en son oraya da çıkış yapayım. Tamam. Oyunu da kapattım zaten. Yayın bugünlük bu kadar arkadaşlar. Belki yarın, belki başka bir gün Facebook sayfamdan ben bildiriyorum ne zaman yayın yapacağımı. Oradan bakarsanız öğrenirsiniz.
Bütün iletişim adreslerimiz yayın aşağısında yazıyor. Facebook sayfasından mesaj gönderirseniz ben görürüm. En kısa zamanda cevap veririm. Kendinize o zaman iyi bakın. Bu yayınlık bu kadar olsun. Hoşça kalın.